Merhaba, ben Fuat Kalafat. Coliseum olarak biz size evde yapabileceğiniz 65 yaş üzeri kuvvet ve denge egzersizleri vereceğiz, göstereceğiz. Burada amacımız kulübe gelemeyen üyelerimiz için evde boş vakitlerinde kalkıp açıp yapabilecekleri birkaç kuvvet denge egzersizi göstermek. Umarım keyifle yaparsınız. Başlıyoruz. Sağ açış yapacağız. Bacaklarım düz, kollarım düz. Kollarım düz ve gergin. 5 tekrar, 10 tekrar ne kadar istiyorsanız yapabilirsiniz. 5 sağ yapıyorsam 5 de sola yapacağım. Diz çekiş yapacağız. Sol bacağımla yere kökleneceğim. Denge problemi çeken sandalyeden, masasından tutup yardım alabilir. Amacımız karın kaslarını çalıştırmak, dengede durmak. Dizini çek, dik dur ve yere yavaşça indir. Dizini çekebildiğin kadar kalça çizgine çek, indir. Burada da 5-10 tekrar arasında kaç yapabiliyorsanız 5 sağ bacak, 5 sol bacak için çalışacağız. Bu hareketimizde tekrar bir kalça hareketimiz var. Destek alabilirsiniz denge problemi çekenler. Amacımız kuvveti ve dengeyi geliştirmek. Tutunmadan yaparsanız daha iyi olacak. Güvende için kalmak için yine yakın durun masanıza. Dengede duracağız. Sol bacağımın üstünde ağırlığımı taşıyacağım. Yana açacağım ve yere değmeden geri döneceğim. Bunu da 5-10 tekrar arasında yapacağım. Sağ ve sol bacağım için. Omuz bölgemizdeyiz. Bacaklarımız dinlenirken kollarım düz ve gergin olacak. Öne doğru omuz kapsülünü saracak şekilde küçük bir daire çizeceğim. Her 3 küçük dairede bir daireyi büyüteceğim. Tam kulaça kadar geleceğim. Tam kulaça geldiğimde 10 tane, 5 tane arası kaç yapabiliyorsanız öne tamamladıktan sonra aynı circle'ı geriye doğru yapacağız. 3 tekrarda bir büyüteceğim. Tam büyük olduğumda 10 büyük kulaç yapacağım. Boynumuzla devam edeceğiz. Oturarak da yapabilirsiniz. Ayakta da yapabilirsiniz. Gözlerimle döneceğim, boynumla döneceğim. Omuzlarım sabit. Arkanızı görmeye çalışacaksınız. Bunu da 5-10 arasında yapacaksanız 5 sağ, 5 sol, 10 sağ, 10 sol. İki tarafı hep eşit sayıda tutun. Tekrar omuz bölgemizdeyiz. Omuzlarımı kulaklarıma doğru çekeceğim. Çekebildiğim kadar yavaşça bırakacağım. Bunu da 5-10 tekrar arasında yapabilirsiniz.
Omuzlarımla devam edeceğim. Geriye doğru kürek kemiklerimi çekeceğim, sıkıştıracağım. Öne doğru çekip yuvarlayacağım. 5 ila 10 tekrar arasında yapacağım. Sonra circle'ı geriye doğru yapacağız. Öne ve geriye 5 5 10 10. Üst tarafımızı dinlendirirken şimdi alt tarafa geçeceğiz. Bacaklarımla yana doğru bir hamle yapacağım. Hamle yaptığım bacağın üstüne küçük oturacağım. Diz problemini çeken oturmasın. Sadece oturduğu yerden itsin. Dizinde problemi olmayan küçük inebilir. Denge için tutunabilirsiniz. 5 tekrar 10 tekrar arasında. 5 sağ yaptıktan sonra 5 de sola yapacağız. Tekrar bir bacak hareketimiz var. Yine denge içeren. Bacağım pointte, ayak parmak ucum ileri gösterecek. Öne doğru küçük bir daire çizeceğim. Tutunabilirsin. Tutunmadan yaparsan daha faydalı olacak. 5 içeriye, 5 dışarıya. Bir bacak hareketimiz olacak. Yandan göstereceğim. İki dizim aynı çizgide. Dik duracağım. Denge problemi çeken tutunabilir sandalyesinden. Topuğunu popoya doğru çek ve yere yavaşça indir. Taşıyıcı bacağım, öndeki bacağım. Hep dengede kal. Ayak parmak ucun yere değdiğinde tekrar yüksel. 5 sağ, 10 sağ.